Selamlar dostlar, ben Ahmet. Yine yeni bir video, Minecraft videosu ile sizlerleyim ve bu videoda çok güzel bir seri mi diyeyim, bir şey anlamadım aslında. Seri olabilir. Tabii sizin videoyu beğenmenize bağlı. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar, bu videoyu önce anlatayım. Yani seri olabilir mi bakacağız. Video arkadaşlar bu, birazdan start'a başlayacağım ve buton arayacağız. Böyle belli bölümler olacak ve orada butonları arayıp o aşamayı geçmeye çalışacağız. Çok güzel bir şey. Park güzel bir seri olacak. Güzel bir video olacak. Ve bu videonun böyle mesela ilk bölümü bilmiyorum. Yani şöyle diyeyim. Eğer videoya 12 like gelirse bu video bu bir seri haline gelecek ve ikinci bölüm gelecek diyeyim. Yani böyle daha iyi oldu bence. Fazla uzatmayalım. O zaman videoya geçelim. Videoda daha ayrıntı bir şekilde anlatırım. Evet arkadaşlar, başlayalım bakalım. Start butonuna bastık. Evet, seviye 1. Seviye 1, hemen butonumuzu arayalım. Evet, şu niye açılıyor? Neyse. Şu ortada olabilir. Gir. Şimdi göremiyorum bu ortayı ya. Nasıl görebilirim? Bir şey kıramıyorsun. Aynen. Tamam. Bir şey kıramadığımızı anladık. Şu suyun altında olabilir. Bence ben nerede olabileceğini buldum bence. Lan batıyor. Tepede. Aynen. Tepeye nasıl çıkacağım? Ha tamam, buldum. Tepeye çıkmanın yolunu buldum gibi. Buldum gibi mi? Bulmadım sanki. Lan ne oluyor? Çakıldık oraya, dur. Şimdi ben buraya çıkmam gerekiyor. Ve ben parkurları sevmem. Yani şöyle parkur yapar mıyım? Bastım. Seviye 2'ye geldik. Harika. Şimdi seviye 2'deki butonumuzu arayalım. Ağaçlık, bence ağaçların üzerinde falan. Yani şuralarda bir yerde. Tahta var, ev var. Ev gibi bir şey var. Aynen burada. Dediğim gibi. Tabii burada komut bloğunu niye bu kadar aktif etmiş? Seviye 3'e geldik. Seviye 2 basitti aslında. Seviye 1 de basitti. Sadece etrafımıza bakmam gerekiyordu. Etrafıma bakmam gerekiyor. Lavın oha altı. Elmas. Elmas böyle bulmak tuhaf oldu. Neyse dur. Lava girmem ben. Asla. Burada. Aynen. Hop, dur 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 dur. Eğildim. Ve tıklayamadım. Heh. Seviye 4'e uçalım.
Bruh.
Gitmedik. Lan. Göndersene. Şaka yapıyorsun. Ne oldu şimdi?
Arkadaş, butona tıklıyorsun.
Yemin etmesini mi bekliyorsun?
Evet arkadaşlar, tuhaf bir hata oldu. O gerçek buton değilmiş. Yani öyle düşünüyorum çünkü eğer o yani gerçek bir buton olsa çalışırdı. Ama ne kadar basmama rağmen çalışmadı. Aa, burada. <laughs> Ya dedim ama sahte buton olabilir dedim. Çünkü çok korku, ben sahte butonlardan nefret ediyorum. Bak burada olabilir. Yok. Bir saniye şöyle iyice bakın, bu arada, iyice bakalım. Bu arada siz ben fark etmeden fark ederseniz de yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu nerede bitirebilirim? Hiçbir yerde. Burada basit. Dur. Başlığı yazmadı. Neyse. Oha. Bir an gerçek portal sandım. Ha? Aa. Dayanır. Ateşe dayanır. Kesin. Allah kahretsin ya. Kesin lavın içinde. Bak kesin diyorum. Aynen şurada. Lavın içinde derken yani lavın bir yerinde olması gerekiyor. Çünkü ateş dayanıklılığını asla boşuna vermezler. Aa, Ender Dragon'u mu keseceğiz? <laughs> Bir saniye. Şurada. Bence değil. Hazır mısınız? Aa, oymuş. Seviye 7'ye geldik. İyi gidiyoruz ya. Son seviyelere de takılmadık. Arkadaş bu kadar basit yerlere koymayın. Gerçekten. Yanlışlıkla buluyorum adeta artık. Buton şeyde olabilir. Şuralara bir yerlere koyulmuş olabilir. Seviye 8 anladık. Tamam. Nerede olabileceğini tahmin ettim. Kardan adam. Lan niye gidemiyorum? Bir sıkıntı var. Gidemedim. Aa tamam burası. Tamam. Seviye 9'a geldik. Evet arkadaşlar eğlenceli aslında. Bunun ikinci bölümü de gelir. Kaç seviye bilmiyorum. Ve videoyu da fazla uzun yapmayacağım. Bu arada arkadaşlar İnstagram hesabıma açıklama kısmında ulaşabilirsiniz. Önce onu diyeyim. İnstagram hesabından, kanalın İnstagram hesabından bir takvim paylaştım. Takvim şu takvimiydi aslında. Videoya Durun bir dakika, konuşamadım. Takvim şuydu. Video tarihleriydi. Video tarihlerinin hangisi hangi tarihte videolar geleceğini, Eylül ayında hangi günlerde video geleceğini <laughs> dişimi sıktım. Ne için? Çünkü ateşe girdim. Ateş dayanıklılığım vardı. Buraya yani şey atlayınca gitmişti. Öldük. Yeniden de işte bu bak nefret ediyorum. O zaman hemen evet arkadaşlar, geri geldim. Yani kendime açıklamam gerekirse şöyle. Eylül ayında bir tarih paylaştım ve bu tarih takvimine göre her ayda, yani nasıl söyleyeyim, her bir ayda bir, yani her ayda bir değil, mesela şöyle diyeyim. Buldum bu arada şeyi. Allah belasını. Ölme. Ölme, ölme lütfen. Evet arkadaşlar, kısa bir şey daha açıklayayım. Video tarihlerine başladım. 2 günde bir video gelecekti ve 1 Eylül'den başlayacaktı. Normalde bugün değil. Bugün de çok geç geldi bildiğiniz üzere zaten. Çok geç gelecek video. Ve hazırladım. Sıfırdan Brawl Stars serimizin yeni bölümü olarak gelecekti o ve ne oldu? Yanlışlıkla videoyu kaydetmemişim. <laughs> Videoyu kaydetmemişim. Yani gitti. Gerçekten gitti. Her şey gitti. İçinde biraz parkur da var ya bunun. Canım niye dolmuyor ben onu anlamadım. Bir yere ışınlandığımızda da dolmuyor. Gitti. Bu yüzden 1 Eylül'de video gelmedi. Tarihleri asla her hangi tarihteyse o tarihte video atacağım. Hiçbir şekilde tarihleri aksaltmayacağım. İşte yani ne olduysa gitti işte, kaydetmeyi unuttum ve gitti, bu yüzden paylaşmadım. Bunu açıklama gereği duydum. O zaman hadi bakalım devam edelim. Seviye 12. 15 olunca bitirelim bence. Aynen. Fazla ilerlemeyelim. Ve bu videoya dediğim gibi, başta dediğim gibi 12 like gelirse devamı gelecek. Gerçekten ben çok sevdim. Siz de sevmişsinizdir diye düşünüyorum. Suyun altına nerede olabilir yani? Ağaçlar veya su gibi yerlerde olmadığı sürece nerede olabilir? Allah. Lan. Ha, iyi. Yalnız şeyde sandım.
Arkadaş bir butonu bu kadar saçma geliyor ki. Bir butonu en fazla nereye yerleştirebilirsin? Tövbe tövbe. Gerçekten. Sizce buton nerede? Sizlere soruyorum. Sizce bu buton, Allah kahretsin, bu buton nerede? Yani nereye, hangi deliğe sokmuş olabilirler? O ne lan? <laughs> İlk defa gördüm. Neyse. Harita çok güzel bir harita arkadaşlar. Haritanın indirme linkini açıklama kısmında vereceğim diyeceğim de. Veririm ya. Vermezsem de bir uygulamadan aslında indirdim. Eğer link bulursam link olarak vereceğim. Direkt indirmeniz için hiç uygulamaya uğraşmadan, eğer uygulama olursa uygulamanın linkini vereceğim. Direkt link olarak paylaşmayı düşünüyorum. Hatta uygulamayı da vermeyebilirim. Ne yapacaksınız lan benim uygulamamı? Şöyle direkt. Arkadaşlar küçük bir hileye başvurdum ama bir de olmayacak gerçekten size. Ama siz lütfen yorumlara yazın. Sizce nerede? Sizce bu buton nerede? Birazdan göstereceğim. Çok şaşıracaksınız arkadaş. Yani su zaten lanet gelsin, hiçbir şey göremiyorsun. Ben bir berrak su şeyini indireceğim. Modunu indireceğim. Pekini indireceğim. Yani su görünmesin. Çünkü bu olmaz ya, bu haritada olmaz. Suyun içine saklıyorlar. Sonra gel bul. Bak yine. Ha, mesela bu iyi. Neden iyi? Nefes alma verdiler bu arada. Yani demek ki suyun altında. Kaçarı yok. Durun. Şöyle. Minecraft içerikleri, çok fazla Minecraft içeriği buldum bu arada. Yani tonlarca Minecraft içeriği buldum. Bu ay Minecraft'ta doyacağız. Hatta bu ay değil, gelecek aylarda doyacağız. Çünkü içerik patlaması yaşayacağız. İçerik patlaması yaşıyorum şu an. Her gün yeni içerikler buluyorum. Farklı farklı içerikler ara ara buluyorum. Bir şu an beklemede olan içerikler var. Ve farklı farklı içeriklerde buluyoruz. Düşünsenize. Şey bulamadan suya alma nefesi, suda nefes alma bitiyor. Yuh derim ama başka bir şey diyemem. Nereye koyabilirsiniz? Aa, buradaymış. Kaç defa buradan geçtim? Siz say demişsinizdir. Neyse.
Basamıyorum. Bir saniye. Bir saniye. Heh. Dur. Bassana. Lan dur, çık. Allah. Tamam. Ay ne kadar gıcık bir buton. Bir türlü basamadım ya. Şaka. Gerçekten bunun bir şaka olacağını düşünüyorum. An tepeye çıkabiliyormuş. O zaman sıçtık sayılır. Oha. Öldüm lan. Ha harika. Burada ışınla ya arkadaş. Ama bunu da yapmayacaksın. Yani beni alıp en başta da yani çok mu zor bir checkpoint buraya çekmek gerçekten çok mu zor? En azından yatak koyun, biz bak kendimizi çekelim gerçekten ya. Çok mu zor Allah aşkına? Şimdi gel de oraya kadar ilerle. Ya.
Bruh.
Ya yapma. Yapma şunu işte ya. Arkadaşlar o zaman bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.